Merhaba arkadaşlar. Yine yanımda arkadaşlarım var.
Saklambaç oynamıştık.
Şimdi de yerden yüksek oynayacağız. Şöyle bir hepimiz dizilelim. İsimlerini hatırlamayanlar için bir aynı sıraya doğru söyleyelim.
Yusuf. Yusuf Tuğra.
İlk sendin. Dur bir, ilk sendin, gel buraya.
Benim Berat Ergin.
Ne?
Ne? Berat.
Berat. Soy isimlerimizi söylemiyoruz.
Yusuf.
Yusuf. Mek. Azra.
Beyza.
<laughs> Meryem senin adı. Beyza değil.
Hayır, Meryem Beyza.
Bir daha başlayalım ama neyse.
Tutuyoruz.
Şimdi oynamaya başlayacağız. Herkes şuradan. Şimdi sen şu kutunun içine gir. Hayır şeyin oldu.
Ben hangi kutunun içine?
Sen bu kutuya.
Ben hangi kutuya?
Azra bu kutuya.
Komşu.
Sen de bu kutuya.
Sen de kutuya gir.
Ben de buradayım işte. Sizden ayrı olmam lazım benim.
Hadi.
Böyle şimdi başlıyorum. Ama bir dakika.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Bunlar elini de şöyle yapacak ama ben yapamayacağım.
Bu beni saç. Arkadaşlar bu beni saçlamış. Niye biz kareye giriyoruz?
Ben de karedeyim.
Tamam, bu kare oyunu değil ki.
Buna gideceğiz, öyle başlayacağız. Ben bu arada ellerimi şöyle yapmayacağım. Elimde kamera olduğu için. Ebe değilim. Ebe değilim.
Berat.
Sensin. Berat.
Hayır.
Hayır sen. Şu an biz çıktık.
Berat. Berat.
Biz değiliz çünkü tamam Berat.
Berat. Berat.
Gel.
Berat.
Şu an biz buradayız. Berat bizi yakalayamaz. Benim oynamam biraz zor olacak elimde telefon olduğu için.
Arkadaşlar. En çok Melis'i seviyorum. Onu bir de hepsini. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim size. Abone olmayı unutmayın.
Bir şuraya baksana.
Like atmayı. Hepsi Melis'e gelsin arkadaşlar.
Şu an bunlar indi. Gel biz de yanlarına gidelim.
Arkadaşlar biz
Azra ebelendi. Azra sensin ebelendi.
Arkadaşlar biz şöyle bir oyun düşünmüştük aslında.
Şu an Azra ebe oldu.
Arkadaşlar biz böyle bir oyun düşünmüştük. Kareden çık, ölür, yani yanar, öyle oyun çıkartmıştık.
Şu an hepsi yerde.
Ama olmuyor.
Bana bana
O oyunu arkadaşlar şu arkadaşlar hani saklambaç oynamıştık ya.
bak.
Onlar biziz. Melis benim de Melis de dünyaları yıktı.
Kime be?
Bu Yusuf, Yusuf Tuna.
Ben Azra'nın peşine takılacağım.
Arkadaşlar.
Azra!
Arkadaşlar ya arkadaşlar saklambaç oynuyoruz.
Burada elektrik çarpılınca görecek bu.
Ya çarpamaz.
Sevmiyorum ben bunu. Bunu hiç sevmiyorum.
Arkadaşlar saklambaç oynayalım mı? Onu oynayalım.
Saklambaç oynadık ya.
Ben saklambaç istiyorum.
Şu anda biz ayaktayız. Azra bir onların peşinde. Azra! Onun Ne olacağını biz ayaktayız. Allah geldi geldi Allah.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Gel in hop şu an biz ayağa iniyoruz. Ve
Arkadaşlar bak Melis şöyle bir deli.
dur bir dakika.
Deli. Geliyor çimdikliyor beni.
Deli deli çıkale.
Deli deli çimdikliyor. Bir de Melis şarkıları unutuyormuş.
Dur.
Ona şaşırıyorum.
Geliyor. Çıkıyoruz.
Hayır.
Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar.
Bir dakika, arkamda Berat varmış. Göremiyorum. Ne oldu ben?
Arkadaşlar ben de konuşayım Melis. O kez sen konuş.
Bir dakika.
Arkadaşlar Melis'in saçı.
Arkadaşlar biz kaçtık. Ebelendin gel Azra.
Hayır.
Şu an Azra.
Ben çıldıracağım.
Şu an Azra gibi değil. Hayır. Meryem'in peşine takılacağım.
Arkadaşlar ben de bakalım.
Beni ebeleme. Kaçacağız. Buraya.
Ya.
Beni ebeleme.
Ya Melis lütfen. Bir kere şöyle böyle.
Ebeleme.
Ya. Arkadaşlar ya.
Meryem böyle dolaşıyor.
Evet.
Ama beni ebeleyemiyor.
Hayır. Hayır koluna bebeğim. Ebelemedim ben kaçıyordum.
Sensin Berat ebe.
Arkadaşlar bir şey de çok değişik bir oyun ya.
Şu an ebe Berat. Biz böyleyiz ayaktayız.
Hayır.
Şey biz yerden yüksek oynadığımızda Berat'ın peşi ben bir dakika.
Arkadaşlar Melis'le bizim videolarımız.
Bir dakika. Biz Berat'la oynadığımızda saklanma ay yerden yüksek.
Buradaki aklını.
Hep biri peşime takılıyor ebelemek için. Bu sefer takılmadı.
Arkadaşlar biz bir şey söyleyeceğim. Eskiden
Oh my god ya.
Arkadaşlar eskiden bu oyun böyle bir oyundu.
Şaştım Turan.
Arkadaşlar bana bir çevir. Ben arkadaşlar size.
Dur bir dakika. Ay buraya koş. Geri koş.
Berat gel buraya.
Evet. Ya hayır. Bu ebe.
Ayağım buradaydı.
Hayır ebesin.
Arkadaşlar kim ebe?
Bir şey söyleyeyim.
Kim ebe?
Ya.
Gördüğünüzde size söyleyin.
Sen zaten bir dakika. Bu Yusuf çok hileci.
Yok.
Ebelense bile ben ebelemedim diye bir yalan uyduruyor hep.
Ebelemedim lan. Ayağım buradaydı. Berat iki ayağım burada değil miydi? Bak. Şahit.
Ama Azra önümden geçti.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Biz Melis'le yapmayı
Evet bana ne?
Hayır buradayım.
Hayır burada bir tane ayağım bile burada olsa sayılır.
Yakaladım arkadaşlar.
Evet.
Yakaladım.
Hiç olmadı.
Ebe. Sen söyleme ya. İn, in.
Melis'le video ya Melis bir şey söyleyeceğim.
Hala Azra abi. Berat ben miyim?
Melis'le video çekmiyoruz. Şimdi çekmiyoruz.
Berat ben.
Ayaz'la. Melis sen Ayaz böyle yapmış. Sen niye onu çekmedin? Böyle burayı çiğ almış.
Ya bak ben ebe olsam seni ebelemem.
Evet.
Ya ama ya haksızlık.
Ben benim haberim var mı?
Sen niye beni itiyorsun o zaman?
Onu ben benim, sen benim.
Niye itiyorsun o zaman ya?
Ben benim.
Ebe değilim, bana ne?
Melis hileci biraz.
Hileci değilim bitti ama.
Bak ayak buradaydı.
Köpek.
Abi sen anladın mı? Abi bu senin parktaki köpeğin değil miydi?
Sen öyle mi?
Arkadaşlar bu köpeğe takmış. Bakın köpeğe.
Bir köpek birden korkup ona saldırırsa görecek şimdi o. Önden bir köpek geçti, ona taktı. Oyun durdu galiba.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu köpek tatlı bir köpek.
Çok tatlı. Çok tatlı ama.
Ya git. Benim deli oluyor.
Köpek sevdim. Azra köpek sevince çıldırıyor. Hallerini görüyor musunuz? Koşa koşa.
Arkadaşlar Melis delirmiş ya.
Bak bakın.
Burayı seni bayıltalım mı?
Dan.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Çok acil.
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim.
Biz niye buradayız?
Bunlar nereye gitti?
Anlatır mıyım?
İsmi Paolo.
Palo palo palo.
Paolo. Nereye gitti bunlar?
Bilmiyorum.
Paolo. Azra.
Hayır.
Bir dakika, bunlar nereye gitti arkadaşlar?
Arkadaşlar
Siz de bir bakın, bu Yusuf'la Berat'lar da bir bakın. Görüyor musunuz siz? Ben göremiyorum. Ben göremiyorum valla.
Wow.
Arkadaşlar görüşürüz.
Bakın. Arkadaşlar görüşürüz.
Ha oradalar.
Orada
Ya orada ya. Sizin yüzünüzden.
Burada.
Bir saattir sizi arıyoruz burada.
Kim ebeydi? Kim ebeydi?
Azra. Azi, Azi, Azi.
Azra from the video.
Berat sen miydin ebe? Kim de ebe? Dur Azra.
Azra. Azra'yı ben kapıyı.
Dur Azra'ya söyleyelim. Azra. Oyun devam ediyor hadi.
Yemek
Bunları yakala çabuk şunlar. Şunlar da Berat'ı yakala. Berat.
Amına koyayım.
Berat.
Arkadaşlar video burada bitsin.
Arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz.